Gayrimenkulde yetki sözleşmesi nedir? Basitçe söyleyelim. Evimizi satmak için bir emlak danışmanına resmi yetki vermektir. Peki neden bu kadar önemli? Hemen bakalım. Yetkisiz satış ilanları fiyatları bozar. Müşteri güvenini sarsar. Satışı zorlaştırır. Her kafadan bir ses çıkar. Sonuç, zaman kaybı. Yetki sözleşmesi demek tek muhatap, net fiyat, kontrollü süreç demek. Yani güvenli satış. Güvenli satış için dört temel kural. Yetki sadece bir uzmana verilir. iki. Fiyat disiplini sağlanır. üç. Tüm süreç şeffaf yürür. dört. Satış daha hızlı sonuçlanır. Ben Fatih Temiz. Satışta profesyonel destek için buradayım.